Ne bakıyor lan? Kamera çekiyor. Dedemin. Hı? Dedemin şeyini.
Nar ağacını çek dedi dede de. Çok güzelmiş dedi. Ağacın şeyini çek dedi de. Tamam gel.
Şimdi canlar biz on iki imamlardayız. on iki imamların, on iki imamların ikramında daim olmak için bugün canlarımız aşure yaptı. Bugün aşure günü. Ekim'in biri de başlar, on ikisinde biter. İmam Hüseyin'in şehit oluş günü on Ekim'dir. Onun için biz bundan sonra ben diyorum ki yani e, gün dönmesin. Zaten şehit oluş tarihi belli. On, İmam Hüseyin'in şehit ediliş tarihi belli olduğu için on Ekim, bir Ekim'de başlar, on iki Ekim'de bizim oruçlarımız biter. Haziran'da, Temmuz'da, Ağustos'ta bizim oruç tutmamız bence çok abes geliyor bana. Çünkü şehit oluş tarihi belli olduğu için o günden tutmamız lazım ve o gün için lokma yapmamız gerekiyor. Cenab-ı Allah her ne niyetle canımız bu lokmayı yapmışsa lokması kabul ve makbul olsun. Şah-ı Merdan yardımcısı olsun.
Allah Allah.
Bismillah Allah Allah, nur ola Allah, nur ola Muhammed, nur ola Ali, nur ola Hünkâr Hacı Bektaş Veli. Tüm erenlerin, evliyaların yüzü gözü hürmetine ya Rabbi. Dilden dileklerimizi, gönülden muratlarımızı hasıl eyle. Niyetlerimizi kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Senin varlığınla var olduk. Üçlerin, beşlerin, yedilerin, on dört maksumu pakların, on yedi kemeri beslerin, tüm erenlerin, evliyaların yüzü gözü hürmetine ya Rabbi. Hane sahibinin lokması kabul ve makbul ola, on iki imamların dergahına yazılmış ola. Şah-ı Merdan cemi cümlemizin yardımcısı ola. Üçlerin, beşlerin, yedilerin, on iki imamların her türlü kazadan, beladan saklayasın, bekleyesin, niyetlerini kabul ve makbul eyleyesin. Cenab-ı Allah dert verip derman arattırmaya, Pir Seyitzade'den hümmet üzerinde hazır ve nazır olan, erenlerin, evliyaların lokması olan. Şu anda biz lokma duasını okuduk, şu anda Kur'an'a geçiyoruz. Çünkü lokma olduğu zaman Kur'an okunmadan olmaz. Kur'an'ı okunması gerekiyor. Bismillah Allah Allah. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'tan ola hidayet, Muhammed Mustafa'dan ola şefaat, on iki imamlardan ola niyet, Dersimin piri Pir Seyit Rıza'dan ola himmet. Lafete ilahi Ali, lafete ilahi Seyfi, ilahi Zülfikar.
Pir Seyit İbrahim'in hümmeti üzerinde hazır ve nazır olan Ali Velullah, Veli Aliullah, Kamil Mürşidullah, Mürşidi Kamilullah, vardan yok eden, yoktan var eden, cansız yumurtaya can veren, tüm varlıklar senden mevcuttur ya Rabbi. Sen kanisin, sen yücesin, sen yaratıcısın, sen her şeyi bilen, her şeye kadirsin ya Rabbi. Bizlerin de hudasısın. Sana inanıyoruz, sana yalvarıyoruz. Tüm varlıklar senden mevcuttur ya Rabbi. Sen bizim darda, zorda bırakma. Yolumuzu yolsuza, pirsize, ersize bırakma ya Rabbi. Pir Seyit Mustafa'nın dergahında dualarımızı kabul ve makbul eyle. on iki imamların ikrarında duamızı kabul eyle. Hasan'ın ikrarında duamızı kabul eyle. Hüseyin'in ikrarında duamızı kabul eyle. Ya Rabbi, Ali Ekber'in ikrarında duamızı kabul eyle. Bugün Mahsumu Pak günüdür. Bugün yas günüdür. Bugün biz bu oruçları tutmakta Muhammed Mustafa'nın, Ali el-Murteza'nın hümmeti için. O şehit olan Muhammed Mustafa'nın amcasının oğlu Ali el-Murteza'nın oğlu Hüseyin'in yüzü gözü hürmetine, o dik duruşuyla bizlere bu günleri armağan etti, bu günleri bize nasip eyledi. Ehl-i Beyt yolunun çizgisini kırmızı çizgiyle çizdiklerini, peşinden gelen Nesimi, Pir Sultan, Seyit Rıza gibi zatların, erenlerin, evliyaların yüzü gözü hürmetine, bugün biz de onların yüzü gözü hürmetine bu lokmalarımızı yapıyoruz. Lokmalarımızı yapıp on iki imamların ikrarında daim dik duruşumuzu sergilemeye devam ediyoruz. Esirgiyensin, bağışlayansın ya Rabbi, sen kanisin, sen yaratıcısın. Kazancımızı israfa uğratma ya Rabbi. Ali kılavuzumuz ola, Hızır yoldaşımız ola, dilden dileklerimizi, gönülden muratlarımızı hasıl eyle. Hane sahibinin lokmasını kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Sana yalvarıyoruz. Sen bizim hudamızsın. Senden şefaat bekliyoruz. Şefaatini üzerimizde eksik eyleme ya Rabbi. Nurundan, nazarından, yüceliğinden, kainatından gönüllerimizi nurlandır ya Rabbi. Şeytanın şerrini def eyle, niyetlerimizi kabul eyle. Cehaletin kainatında bizleri bırakma ya Rabbi. Ya Rabbi, Pir Seyit Hüseyin'in dergahında hane sahibinin lokması kabul ve makbul ola. Ersize, pirsize, nursuza, şeytanın şerinde özünü, özünü terk etmişlerden bizi eyleme ya Rabbi. Bizi esirge ya Rabbi. Hümmetini bizim üzerimizde eksik eyleme ya Rabbi. Sana yalvarıyoruz. Dilden dileklerimizi hasıl eyle. yüz yirmi dört bin peygamberin şefaatinde Pir Seyit Şah İsmail'in nurundan, nazarından, himmetinden, Pir Seyit Şah Huda'nın hakkı için bizleri bağışla ya Rabbi. Horasan pirlerin özünde ikrarımızı daim eyle. Ehli Beyt'in yolundan niyetlerimizi kabul eyle. Lokmalarımızı kabul eyle. Hane sahibinin lokması kabul ve makbul ola. Hayırlı evlat, hayırlı devlet, hayırlı kısmet, hayırlı nasip veresin ya Rabbi. Şeytanın şerrinden uzak tutarsın. Kazancını hakime, hikime düşürmeyesin. Geçmişlerinin ruhları şad ola, geleceklerinin kısmeti bol ola, niyetleri kabul ola. Hak Muhammed Ali yardımcısı ola. Ya Rabbi sen niyetlerimizi kabul eyle. Pirimiz Pir Hünkar Hacı Bektaş'ın velinin dergahına yazılmış ola. Pir Seyit Hasan'ın nurundan nazarında bizleri ayırma ya Rabbi. Gönüllerimizi nurlandır, kalbimizi açık bırak, niyetlerimizi kabul eyle.
Ya Rabbi şu anda okuduğumuz dua hak için ola, seyir için olmaya, niyetlerinin kabulü içerisinde hane sahibinin, geçmişlerinin ruhları şad ola, geleceklerinin kısmeti bol ola, gönülleri hasıl ola, İmam Hasan, İmam Hüseyin'in, Ali Ekber'in dergahında lokmaları kabul ve makbul ola. Açılan ellerimizi boş çevirme ya Rabbi, niyetlerimizi kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Dört kitabın dördü haktır ya Rabbi. Tevrat Hazreti Musa'ya, İncil Hazreti Davud'a, Zebur Hazreti Davud'a, İncil Hazreti İsa'ya, Kur'an-ı Kerim Hazreti Muhammed Mustafa'ya, dört kitabın dördü haktır ya Rabbi. Her zaman sana yalvarırız. Senin nimetinden, ya, nimet, nimetinden nimetleniriz ya Rabbi. Hastalarına şifa ola, dertlerine deva ola, borçlarına kolaylık ola, şefaatinden ayırmayasın ya Rabbi. Hızır yoldaşı ola. Ali'nin nurundan, nazarından esirgeyesin, saklayasın ya Rabbi. Var olan hatası, eksiği, kusuru varsa affeyle ya Rabbi. Senin varlığından, senin yüceliğinden, senin kainatın, kainatta yaratmış olduğun nimetlerden yararlanıyoruz ya Rabbi. Bin bir renkten, ırktan, cinsten yarattığın güzelliklerden bizleri ayırma ya Rabbi. Hızır yoldaşımız olan, kul beşerdir hata işler, sultan olan bağışlar, şeytanın şerinde bizleri sakla bekle ya Rabbi. Gözükür gözükmez kazadan, beladan bizleri saklayasın, esirgeyesin. Niyetlerimizi kabul ve makbul eyleyesin ya Rabbi. Şu anda on iki imamların ikrarıyla yapılan aşuresi, lokması kabul ve makbul olan hane sahibine nasip eyle ya Rabbi. Dert verip derman arattırma. Bin bir adınla sana yalvarıyoruz. Dünyada ve ahirette günahlarımız varsa affeyle ya Rabbi. Geçmişlerinin hatası, eksiği varsa affeyle ya Rabbi. Pir divanında bizi pirsiz bırakma ya Rabbi. Pir Seyit Gül Baba'nın dergahında ikrarımızı daim eyle. yüz yirmi dört bin peygamberin meclisinde bizleri kabul ve makbul eyle. Hazreti Muhammed Mustafa'nın Miraç yolunda aslan donunda yatan Ali el-Murteza'nın hakkı için, ikrarı için bizleri daim eyle ya Rabbi. Sana yalvarıyoruz, bizleri mağdur bırakma ya Rabbi. Yerin göğün sahibi, tüm varlıklar senden mevcuttur. Ya Rabbi kazancımızı hakime, hikime düşürme ya Rabbi. Dert verip derman arattırma. Pir Seyit Hüseyin'in ikrarında daim eyle. Ali'dir güneşimiz, Muhammed'dir ayımız, tüm varlıklar senden mevcuttur, inanıyoruz ya Rabbi. Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali, ya Hasan, ya Hüseyin, ya Maksum-u Paklar, ya Ali Ekber şehitlerimiz. seksen bin Horasan, doksan bin kayıp erenlerin yüzü gözü hürmetine. Zeynel Abidin Ocağın yüzü gözü hürmetine. Dünyadan ahirete medet mürvet senden isteriz ya Rabbi. Allah Allah diyen diller dert görmeye. Ahirette olan canların da var olan eksik ve noksanları varsa bağışla ya Rabbi. Hacı Kureyş'in, Düzgün Baba'nın, Baba Mansur'un, Sarı Saltık'ın, Zeynel Abidin Ocağın hakkı için bizleri bağışla ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle, yolumuzu açık eyle ya Rabbi. Hazreti Muhammed Mustafa'nın <coughs> Hakkı için ya Rabbi, Ali el Murteza'nın nuru için ya Rabbi, on iki imamların ikrarı için ya Rabbi, atamız Şit Peygamber, anamız Gülüf-ü Naciye'nin yüzü gözü hürmetine ya Rabbi. Hak Muhammed Ali on iki imamların ikrarında dualarımızı kabul eyle. Şu anda İmam Hüseyin için yapılan aşuremizin duasını kabul eyle ya Rabbi. Her yerde biz sana yalvarıyoruz. Bizleri saklayasın, bekleyesin. Destur, medet, mürvet senden ola ya Rabbi. Şefaat senden bekliyoruz ya Rabbi. Hastalarımıza şifa ola, borçlarımıza kolaylık ola. Hak Muhammed Ali eksik ve noksanlarımızı bağışla. Kusurlarımızı affeyleyesin ya Rabbi. İncil'in hakkı için, Tevrat'ın hakkı için, Zebur'un hakkı için, Kur'an'ın hakkı için, dünyada ve ahirete göçenlerin hakkı için ya Rabbi. Hane sahibinin eksik ve noksanları varsa bağışla ya Rabbi. Geçmişlerinin eksik ve noksanları varsa bağışla ya Rabbi. Bizlerde hata, kusur, eksik olabilir. Affetmesi senden olur. Sen yücesin, kanisin ya Rabbi, yaratıcısın. Hak Muhammed Ali'nin katarından, didarından ayırmayasın. Lokman kabul ola, Şah-ı Merdan yardımcın ola, dilden dileklerin, gönülden muratların hasıl ola. Allah hayırlı evlat, hayırlı devlet nasip eyleye. Geçmişlerin ruhları şad ola, geleceklerin kısmeti bol ola. Lokman Allah katında kabul ve makbul ola. Destur haktan ola, niyetler kabul ola. Şah-ı Merdan utandırmıyor. Gerçeğe hü meymene ya.